Daha önce kadın ticareti yapmak suçundan hapis yatan ve denetimli serbestlik şartıyla bırakılan Nuran, emekliyim, yaşlı hasta bakıyorum, dedi. O evde tanıştığı Muammer'e gönlünü kaptırdığını belirten Dilek, eşine ve yuvasına dönmek istemedi. Dilek, bugün Esra Erol'da stüdyosuna gelerek eşi Mehmet'le yüzleşti. Esra Erol canlı yayında fuhuş çetesini ortaya çıkardı. 8 Şubat tarihinde ortadan kaybolan Dilek Bozkurt'u Esra Erol buldu. Canlı yayında yaşadıklarını anlatan genç kadın izleyenlerin kanını dondurdu. ATV ekranlarında yayınlanan Esra Erol'da programına başvuran Mehmet Bozkurt, eşi Dilek Bozkurt'un evden kaçtığını belirterek Esra Erol'dan yardım istedi. Bir aydır her yerde aranan ve hayatından endişe edilen Dilek Bozkurt'u, Esra Erol kısa sürede buldu. Dilek Bozkurt canlı yayında her şeyi tek tek itiraf etti. Nuran Adaş ve Adem Kuruçay isimli kişilerin kendisini bir odaya kilitleyerek fuhuşa zorladığını söyledi. Dilek Bozkurt'un itiraflarından bir gün önce yayına katılan Nuran Adaş ise, iddiaların tümünü yalanladı. Ancak gerçekler kısa sürede ortaya çıktı. Esra Erol'un programı ihbar kabul edildi. Emniyet ekipleri harekete geçti. Nuran Adaş'ın defalarca fuhuştan dosyası bulunduğu ve kadınları fuhuşa zorladığı ortaya çıktı. Bunun üzerine gözaltına alınan Nuran Adaş, savcılığa sevk edildi. Bir aydır aranan Dilek'in izi Esra Erol'da bulundu, dehşete düşüren gerçekler. Neler olmuş neler.